Nedret Ersanel, Cennetin Krallığı. İsrail'in ülkede bir hafta olağanüstü hal ilan etmesi, Netanyahu'nun Lübnan halkına evlerini terk etmelerini söylemesi ki öyle yapıyorlar, Beyrut dahil siz bu satırları okurken dahi vuruyor olması, bölgede zaten 40 bin askeri bulunan Amerika'nın savaşın yayılması ihtimaline karşı mazeretiyle takviye asker göndereceğini açıklaması ki o da İsrail'i korumak amaçlıdır ve uçak gemilerinin kara versiyonudur. Hepsinin tam da Filistin'le Ukrayna'nın ana gündemi paylaşacağı Birleşmiş Milletler toplantısının manzarasını seyrederek yapılmasından daha büyük alay, meydan okuma olabilir mi? Bölge ülkelerinin üst üste bu sefer Lübnan'a yönelik İsrail saldırısını kınamalarını, vahlanmalarını çaresizlik hissiyle eleştirebilirsiniz ve haklısınız ama birebir aynı durum Ukrayna için Avrupa özelinde de geçerli. Üstelik onlar kınamıyorlar bile. Amerika ve İngiltere ne istiyorsa paşa paşa yapıyorlar. Ara sıra sızlansalar da höt dendi mi kaçacak delik arıyorlar. Hatta Amerika-İngiltere arasında savaşın şiddeti konusundaki ayrışmalarda bile sinmişliklerinden an olsun sıyrılmıyorlar. Lübnan'a kayan ilgi sanki Gazze gitti bari buraya bakalım boyutuna doğru hızla yükseliyor. Amerika'ya sorduğunuzda da bu iş çok uzadı, tansiyonu düşürmek lazım türünden aslında insanlığın yüzüne sövme anlamına gelen pişkinlik sözlerinden başka bir şey duymuyorsunuz. İsrail, Filistin'de soykırıma başladığında uzun uzun Hamas'ı konuştuk. Şimdi de Hizbullah'ı konuşuyoruz. Bu örgütler yok olmaz. Ancak kendi başlarına karşılarındaki armadayı da yenemezler. Elbette İsrail'i yaralarlar, yavaşlatırlar, kim direnirse helaldir ama iş böyle çözülmüyor işte. Kaldı ki bu örgütleri destekleyen kimi ülkelerin politik arayışları da istikrarlı değil. Hangisinin ne zaman nereye yatacağı meçhul. Bu yüzden ihtiyaç duyulan daha geniş bir okumanın yapılması. Yaşam alanlarını ve mirası boşaltma planı. Ukrayna Savaşı'nın çıkış noktası 2014'ten gelen pratiği değil, stratejik planı söylüyorum, Rusya'nın küresel oyuncu statüsünden düşürülmesiydi. Bu yüzden İngiltere ve Amerika bu tür eski imparatorlukların yaşam alanlarının Hinterland, Lebensraum vesaire düşürülmesi gerektiğine karar verdiler. 21 Eylül Boris Johnson, The Spectator. Bu aklın en katalog hali Ukrayna'dır. Elbette Atlantik İttifakı'nın pekiştirilmesi, ekonomik çıktılar, silah ticareti, Çin vesaire gibi başka ayakları da vardır ama özü Rusya'nın pasifize edilmesidir. İsrail vakası ise türevlerinden biridir ve savunma hamlesi olarak da okunabilir.
Doğu'nun tarihteki en ileri ucuna, Orta Doğu'da erişme girişimlerine karşı, yani Rusya, Çin'in bölgeye abanma, buradan Afrika, Akdeniz, Balkanlarla buluşma, Körfez'i tutma düşüncesine karşı bir ileri karakolun savunulması olduğu gibi, Türkiye özelinde Gazze, Batı Şeria, biraz Ürdün, Lübnan, Suriye çizgisini İran, Irak, Suriye, Akdeniz paraleliyle buluşturup bir başka imparatorluğun Tahran'ı da sayarsanız iki imparatorluğun altını, mirasını boşaltma türünden amaçları da vardır. Türkiye-İran ayağı yeni de değil ama Doğu'nun cepheyi ileri almasıyla gelişen bir güncelleme vardır. Eski ahide dönüş. Bir diğer ilginç konu Ukrayna ve İsrail özelinde teopolitiktir. Ayrı ayrı üzerinde durulduğu duruluyor ama hiç akla getirilmeyen iki vaka arasında nasıl bir teopolitik rabıta kurulduğudur. İsrail'e yönelik kritiklerden biri Arz-ı Mev'ud, vaat edilmiş topraklar, Kudüs, hatta metaforik olarak cennetin doğusu veya cennetin krallığı üzerinden bir stratejinin, planın ilerletildiği düşüncesiyken, Ukrayna'da Hristiyanlık, Ortodoksluk bağlamı üzerinden parçalanmanın gerçekleştirilmesidir. Moskova, İstanbul, Vatikan, Suriye, Kiev vesaire Hristiyanlık dengeleri içinde Ukrayna'nın kiliseler politikası özünde Batı politikalarıdır tabii. Eski ahide giden bir yol da kuruyor, gidip Neokon'la buluşuyor. Bunlar uzun ve ayrıntılı konular ama parçalama ve bir başka özde buluşturma var. Hesabın büyüklüğü açısından uyumu, senkronu ihmal ediyoruz. Not edip geçiyorum. Yeni başkanın da gücü yetmez. Kısa vadede hem Ukrayna'nın hem İsrail'in devam edeceği anlaşılıyor. Kısa vade dememizin sebebi Amerika başkanlık seçimlerinin bir geçit yaratacağı ve bunun sonunda barışa yürünebileceği, olmadı en azından yeni dönemin şartlarını anlamak açısından Washington'da neyin oturacağı konusunda netlik beklentisidir. 47. Başkanın getirebileceği bir düzen yok ve olmayacak. Mevcut adaylara bakarak da söylemiyorum. Trump veya Harris de belli mahfillerin adamları veya bu sermayelerin uzantısı. Maddi olarak da almayınız. Sermaye, jeopolitik, teopolitik, ekonomik tarafları, cepheleri tarif ediyor ve bu başkanlara da etki edip yönlendirecektir. Ama küresel istikrarsızlığı çözemez. Bu yüzden aylar aylar önce 2024'ün anlamı yok, 2028 seçimlerine 48'e bakın diye altını çize çize paylaştım. 2030'a kadar giden süreç, yer kürenin dönüş yönünde değişiklik talep edenlerin nasıl bir yeni Amerikan lideri liderliği ile karşılaşacaklarıdır.
Yani o zamana kadar yerleşik düzene itiraz edenlerin nasıl bir plan izleyecekleridir iş. İtiraz, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne işin gerçeği sadece birine yönelik reddiye ile bitmemeli. Küresel müesses nizamın kendi yaptıkları bu sistemin çürümesini hızlandırıyor zaten. İşlevsizlik özünde paslanma, kireçlenmedir. Önce mafsalları, sonra kalbi vurur. Batı'nın yaptığı katastroflardan sonra düzen beklentisidir. Suçu yeni düzeni kuracak güce erişene, yolu bulana kadar zaman kazanmak adına bu felaketleri üretmek ve beslemektir. Geri kalanın suçuysa bu çürümüşlükle işbirliğini devam ettirmesi. Bu yüzden Filistin, Ukrayna ve şimdi de Lübnan'da masumların ölmesine boyun büküyorlar, maalesef boyun eğmedir. Nedret Ersanel, Yeni Şafak. Nedret Ersanel, Asya Majör. Ankara tarafından resmen zikredilmese de Türkiye'nin BRICS'e üyelik için başvurduğunun anlaşılmasının ardından Doğu ve Batı ile ilişkilerimizin anatomisi üzerine hem yüzeysel hem baştan bağımlı tartışmalar yeniden başladı. Ekim ayı sonunda Rusya Kazan'da yapılacak 2024 zirvesinde Türkiye'nin üyeliği üzerine nasıl bir gündemin gelişeceği de netleşmiş değil. Cumhurbaşkanı'nın da katılacağı bu toplantı öncesinde ve dönem başkanı Rusya'nın organizasyonunda birçok ön görüşme, hazırlık toplantısı çeşitli düzeylerde yapılıyor. Rus dışişlerine bakarsanız bu zirve küresel çapta sansasyon yaratacak. Tarih yaklaştıkça Türkiye'de de BRICS Doğu-Batı tartışmalarının yeniden yükseleceğini varsayabiliriz. Şimdiden 90'lı yıllardan miras kimi kalemlerin çaresizlikle vahlanma karışımı itirazlarını okumaya başladık. Kendilerine göre şerhleri var ve bunları da zar zor bulup buluşturdukları anlaşılıyor. Ama özü şudur: AB'den nasıl olur da koparız? NATO üyesi değil miyiz? Batı'ya yürümüyor muyduk? Doğrusu Batı bize yürüyordu. Çıplak gerçek bu. Ancak itiraz noktaları ne olursa olsun, muhalifler bir yana hükümet bile aksini söylese, Türkiye, BRICS, ŞİÖ, Doğu ilişkileri küresel bağlamdan bağımsız ele alınamaz. Bu yüzden kim hangi istemezük maddesini ileri sürerse sürsün, önce bu şartı aklımıza getirmemiz gerekiyor. İkinci şartsa bin kere anlattık yazdık. Türkiye Batı'yı silmiyor. İlişkilerinde mesafe ayarlıyor. Doğal olarak Doğu'yla arasını kapatıyor. Bu aranın Batı'yla da eşit, saygın, adil ölçüler getirmesine çalışıyor. Özünde bağımsızlık düzenlemeleridir. Bu ani ya da hızlı olamaz. İlk şartın dinamiklerine uygun yapılmalıdır. Bunlara bakarak en haklı görünen savunularından örnekleyelim.
Çin-Türkiye ticari ilişkilerinde bizim aleyhimize çok açık var. AB ile yok. Doğru mu? Doğru. Ne yapıyoruz? Cevap vermeden önce şartları düşünüyoruz, sonra yanıtlıyoruz. Amerika, İngiltere ve AB'nin tek tek ülkelerinin ekonomik görünümü nasıl? Mesela Almanya'nın durumu ne? Draghi raporu ortada işte. Liberalizm felsefesi göçtüğüne göre, hatta bu yüzden AB'de yapısal bozukluklar ortaya çıktığına, siyasal eğilimler bozulduğuna, hele hele Türkiye-AB ilişkileri yıllardır sürüm sürüm süründüğüne ve taraflar karşısı masadan kalksa da kurtulsak noktasına geldiğine göre, Batı ekonomisi kısa ve ortada gelecek vaat etmediğine göre, hepsi bir tarafa dünya ekonomisi doğuya kaydığına göre buna bir itiraz olabilir mi? Ankara'nın çıkarlarını buna hazırlaması yanlış olabilir mi? Peki Çin'le açık, bu küresel bağlamın tali parçası. Kaldı ki Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Pekin ziyareti sırasında bunun üzerinde sıkı duruldu ve düzelteceği duyuldu. Son otomotiv yatırımı bu bağlamdadır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Çin ziyareti sırasında da gündeme gelecek ve hızlandırılması üzerine yoğunlaşılacak. BRICS zirvesinde de gündeme gelecek ama öyle veya böyle konu Türkiye-Batı ilişkilerini kurtarmaz. İlgisi yok. Neden yok? Hemen bakınız birinci ve ikinci şartlar. Üzerinde tepinilen sınırlı sayıdaki iddialardan bir başkası da değerler meselesi. Batı'nın hukuk, insan hakları, demokrasi anlayışına inanarak bir ömür geçirmiş, 40 yıla yakın zamandır kafalarında sadece şu iki kelime, Kopenhag kriterleri olan insanların BRICS üyesi ülkelerin değerlerini tartışmaya açmalarına da bakalım. Kriter mi kaldı Allah aşkına? Bugün Batı'ya ait tüm değerler yerle birdir. On yıllardır insanlık adına ancak utanç vesilesi olabilecek şekilde kendi değerlerini ifade ettiler. Bunları dünyayı kendi çıkarları adına düzenleme aletlerine dönüştürdüler. Uluslararası hukukun da, insan haklarının da, demokrasinin de canına okudular. Yüzlerine tükürseniz de tınmayan çifte standart uygulamalarla her birini sakatladılar. Çok yazılacak şey var ama Türkiye özeline indirirsek Batı ile ilişkilerimizin tarihi de budur. Fakat şunu da ekleyelim. Türkiye bu değerlere düşman değil. Batı'nın ezdiği bu değerler manzumesini işlemeyeceğini bildiği halde, örneğin İsrail'in yaptığı soykırımda görüldüğü üzere hala uluslararası hukuk, adalet merkezinde yürütmeye, yükseltmeye çalışan kim? Ankara Doğu ülkeleriyle ilişkilerinde de bu çizgiyi sürdürecektir. Batı'yla bile sürdürmüşken, sürdürüyorken, samimiyetle hak ararken, hakka davet ederken aksi mümkün olabilir mi?
Doğuyla da batıyla da mesafenin içinde bu değerler olmak zorunda. Ama artık ahlaki dokusu bizdendir. Aksi halde üçüncü yolu Türk sapağını kaçırırız. Nihayet Doğu, BRICS, ŞİÖ ya da küresel güney her ne isim veriliyorsa bu oluşumun kümeleşmenin batıya itirazdan kaynaklandığını da unutmamak gerekiyor. Batı değerlerinden vaz mı geçiyoruz, Doğu'nun şartlarını kabul mü ediyoruz sorularına gerçekçi yanıtlar vermeliyiz. Türkiye Batı'dan şikayetçidir ve Doğu'nun isyanını paylaşıyor. Cümlelerinin tonu gri olsa da bu bir başkaldırıdır ve dibacesinde eşitlik, adalet, bağımsızlık yazar. Hegemonik eziklemeler dönemi bitecektir. Burada NATO konusuna da çok istismar edildiği için yer açalım. Türkiye'nin NATO'dan ayrılması madem öyle diyerek ele alınabilecek bir konu değil. Türkiye kazanımını koruyacak. Hem BRICS'e üye olup hem NATO'da bulunamazsınız. Zaten Rusya veya diğer üyeler itiraz ediyor önermesi doğru değil. Başlangıçta örneğin Moskova'nın böyle bir söylemi oldu ama şimdi bizzat Dışişleri Bakanı Lavrov'un ağzından geri aldılar. Türkiye'nin NATO üyesi olması sorun değil. Lavrov, Türkiye'nin BRICS konusunda ciddi olduğunu görüyoruz. 6 Eylül Sputnik. Tartışılması, bağlanması gereken daha çok başlık var ve bunların şimdi konuşulması gerekiyor. Ve teorideyiz hala. Bakalım pratik öyle olacak mı? Devam edeceğiz. Nedret Ersanel, Yeni Şafak.